Bu videoda TikTok'taki en yetenekli ve en yaratıcı insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Hayatınızda hiç böyle bir duvar sanatı gördünüz mü? Abi müthiş bir şey çıkacak şimdi. Bakın beton gibi bir şeylerden yapılıyor ve dışarı doğru çıkık üç boyutlu. Bu ne abi? Sen bunu nasıl yaptın ablacım? Gerçekten tebrik ediyorum bak. Saygı duruşunda bekliyorum. Müthiş bir yetenek ya. Ben mesela evimde böyle bir şey olmasını isterim. Şunun güzelliğine bak. Abla böyle ağaç gibi bir şeyler, çiçekler falan buralarda <laughs> böyle. Ne kadar güzel ya. Minecraft'ta sanatsal bir şeyler geliyor galiba. Bu arada hep bu videoları merak etmişimdir. Nasıl çekiyorlar ya? Abi benim portremi de yaptılar mesela. Nasıl oluyor ya? Nasıl yapabiliyorsun? O kadar bloğu dizmiyorsunuz değil mi? Yani bununla uğraşıyorsanız üzülürüm çünkü. Şuna bak. Bu abiyi tanımıyorum ama yani bunu çizmiş. Pasta mı gerçek mi? Hemen karar vermek için üç saniyeniz var. üç, iki, bir. Pasta. Abi çok gerçekçi durmuyor mu? Peki bu pasta. Bu hamburger de pasta. Baktığınız <laughs> zaman her şey pasta. Bu et de pasta. Et falan değil. Çok gerçekçi. Hot dog mesela çok gerçekçiydi, pasta. Bu da çok gerçekti. Bu da pasta çıktı. Evet abi sendeyiz. Sen galiba çikolatayla alakalı bir şeyler yapacaksın. Büyük bir şeyler yapacaksın gibi görünüyor. Ne bu? Ay ne, nasıl bir anda metal oldu bu? Bayağı metalik oldu. Tamam abi böyle bir kutu, böyle bir fırça. Ama bu çikolatadan. Yani şu plastikten gibi görünüyor ama çikolata. Adam boyu kadar çikolatadan şey yapmış ya. Ne o? Parmak izi mi alınıyor oradan? Galiba parmak izi. Yüzük mü? Vay, düşünceye bak. Nasıl bir fikir ya bu? Abi parmak izinizi yüzükte taşıyorsunuz. Çok iyiymiş ya. İki taraf karşılıklı birbirinin parmak izi. Bunlar, bunlar kaktüs değil mi? Abi bunlar pasta mı? Şu an gerçekten hamur sıktığına inanamıyorum. Şu arkadaki kaktüs mesela aynısı bizde de var. Evet, ucundan böyle çiçek veren var ya şu uzun. Aynısı bizde var ya. Bizim evdeki kaktüsten nasıl daha gerçekçi bir kaktüs yapmış olabilirsin pastayla? Bu da mı hamur? Bu sefer de gül şeklinde hamur. Çok güle benziyor ya. Bak git bahçeden bir tane güle bak, aynısı. Şu dokusu falan her şeyi aynı. Rengi bile tam tutuyor yani. E bir şey diyeceğim şimdi, burada çok kolay görünüyor. Yani ben alsam şöyle çevire çevire yapabilir miyim? Telefonun arkasında niye vesikalık var? Ha, <laughs> flash açınca gözlerinden flash atıyor. Ya ben de koyayım dedim de bak burada bir tane flash yeri var ya, sığmaz ki bu. Ne bu, saç mı? Abi şu an ben Hello Kitty görüyorum saçın üstünde. Bayağı saçları örmüşler, boncukları dizmişler, Hello Kitty yapmışlar ya. Buna ne kadar uğraştınız, ne kadar yeteneklisiniz yani, şu iki soruyu cevaplayın. Videonun en yetenekli insanı sıkıntıdan bacağına gitmiş Mona Lisa çizmiş ya. <laughs> Abi sen bak ne kadar yeteneklisin. Salvador Dali'yi çizdi bacağına. Bu kumaş türünün adı ne oluyordu böyle terse çizince işte çizik gelir falan. Che Guevara'yı çizdi. Abi sen ne kadar iyisin bu konuda. Tırnak mı? Bakalım nasıl bir tırnak tasarımı gelecek. Şu an ay dışa doğru çıkık ya, böyle bükülmüş gibi. Rahatsız edici ya. <laughs> Hayır, rahatsız oldum ben. Dondurma mı?
Bayağı üstünde dondurma var şu an. Ama onunla yeme de yani pistir yine de ama çok küçük bir kaşık yaptılar. Gerçekten bu tırnak tasarımı mevzusu bayağı ileri gidiyor. Çığırından çıktı. Kahve masası. Nerede kahve masası? Ha, bu mu kahve masası? <laughs> Çok doğru. Abi kahve masası evet kahveden olur. Bayağı mantıklıymış ya. Gerçekten bir kahve gibi görünüyor bu arada. Şuna bak ne kadar güzel. Şunu koy böyle şekilli bir eve, müthiş bir ortam yaratır yani. Başka bir gün başka bir kilit. Eğer kapıda kilit yoksa <laughs> şişe ağzını keserek kilit yapabilirsiniz. Şu yaratıcı düşünceye bak ya abi, şu çözüm odaklı duruşa bak. Gerçekten alkışlıyorum. Yani kilit yoksa şişe var. Çok ince bir çizim var galiba. Ne o? Ha, kuş. Zoom'u geri al bakayım. Vay, çizdiği tabloya bak ya. Kuşu biz kocaman gördük de meğerse kuş şu kadarcıkmış ya. Sen o kuşu nasıl gördün de çizdin oraya? Arkadaşlarımdan bana saç stili çizmesini istiyorum. Bunu çizmişler. Aynısını yapmış. <laughs> Senin o saç nasıl durabiliyor ya? Bunu yapamazsın bak. Bu, bu yaptı. Gerçekten bu saç nasıl duruyor <laughs> olabilir? Bu ne abi? Bu abi de bunu istemiş. Tablo falan var. Bu yapılamaz ya. Abla yapmış. Gerçekten tebrik ediyorum abla. O saçındaki tabloyu nasıl yaptın ya? O saçlar nasıl <laughs> gidiyor olabilir? Gerçekten seni tebrik ediyorum abla. Geçtiğimiz birkaç senede ben ışıkla boyamaya çalışıyordum falan. sekiz tane favori. Ben fotoğrafçılık dersi almıştım. Işıkla boyama diye bir şey var. Uzun pozlama yapıp böyle ışığı gezdiriyorsunuz. Öyle fotoğraf çıkıyor da abi sen bunları nasıl çizdin ya? Biz ışıkla boyamada M yazmak için üç gün uğraştık gerçekten. <laughs> O kadar zor bir şey. Adam baya bir sürü şey çizmiş. Mesela şimdi buraya bu adamı çizdiğini varsayıyorum. Ya çizim nasıl böyle, hani nasıl olduğunu nereden biliyorsun? Görmüyorsun ki. Ağır yetenek yani. Bu ağır oldu. Yemeğim bal mumu gibi bir şey. Bu ne? Bal mumu mu bunlar? Gerçekte çikolata bu. Bir kere de çok da çikolata gibi duruyor. Ama eriyecek mi? Abi bu nedir ya? <laughs> Bu nasıl bir teknoloji? Bunlar da öyle atıştırmalık şeyler gibi duruyor. Hayır, bu makaron mesela. Ama değil değil mi? Bunlar da değil. Abi bu çok bisküvi. Bu çok çikolata. Ama aslında bunlar gerçek değil. Bal mumu bunlar. Şu kurbişlere bak ya. Kurbiş bunlar. Yok, bu da gerçek <laughs> değil. Ellerin neden böyle hep boyalı? Niye ki? Neden boyalı eller? Vay, bu saçları yapıyor. Bu ne abi? Bunlar siz Disney'den mi geldiniz? Bunlar nasıl saçlar? Nasıl başardın? Hepsi prenses saçı gibi bunların, ne kadar <laughs> güzel ya. Keşke benim de olsa böyle saçlarım. Herkes şimdi favorisini yazsın. Ne çizdin abi? Çok sempatiksin. Bunu mu çizdin? Aha. Abi negatife alınca videoyu ne çıktı ortaya? Şu güzelliğe bak. Harika ya, adam demek ki bunu negatifte çizdi. Ne yapıyorsun abla?
Baya şey görüyorum şu an, matkap görüyorum. Bir şey örülüyor da ne örüldüğünü <laughs> anlamadım ya. Örme makinesi mi bu? Nasıl bir şey ya? Şimdi örme makinesi deyince yani bu örüyor mu böyle? Çeviriyorsunuz bir şey mi örmüş oluyor? Vay, bere ördü galiba. Bakayım nasıl oldu ya? Hakikaten bere örmüş. E o zaman bu abla yaratıcı değil ki yani. O makineyle yaptı sonuçta. Ne geliyor? Güzel bir boyama gelsin. Vay abi bir saniye, boyaları üflüyor şu an. Şuna bak, nasıl bir dalga efekti yarattı. Gerçekten hiç aklıma gelmezdi ya. Adam üfleye üfleye boyayı dağıta dağıta yaptı. Şu tabloyu şimdi koy buraya bak. Oh ne güzel serinlik, ferahlık geldi. on iki feet sosyal mesafe kıyafeti. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yani bakalım ne çıkacak. on iki feet sosyal mesafe kıyafeti ne ya? Ha, insanlar sana yanaşamayacak mı bununla? Abla buna niye uğraştın? <laughs> Neden böyle bir şeyle uğraşıyorsun? Bayağı şuna bak, tekerlekli kıyafet. Ee, ha bunu giyeceksin. <laughs> Ve insanlar sana yaklaşmamış olacak. Tebrik ediyorum, çok güzeldi. Onun yerine mesela yaklaşma desen daha iyiydi. Bakır teller onları yuvarlak yapa yapa spiral falan yaptı. Ne geliyor? Aa, çiçek oldu. Vay, daha çok çiçek, ağaç oldu şu an. <laughs> Küçük küçük çiçekler birleşti, ağaç çıktı. Biz tel diye bakıyoruz, elektriği iletir diye bakıyoruz. İnsanlar onunla sanat yapıyor. Kız arkadaşı sevdiği şifonyeri göndermiş. Nasıl? Ha sen de onun için şifonyer yaptın. Sen yaptın. Nasıl yaptın ya şifonyer? Gerçi ben de yaparım gibi ya. Öyle bir marangozhanem olsa yapılır yani. Ee, bayağı ayaklar falan. Tamam. Sen ucuza getiriyorsun yani bu işi. Vay, R G B'li. Oo, çok güzelmiş bu arada ya. Şekilli şüküllü bir şey de. Ben de yapardım yani bunu. Balık görüyorum. Ama çizimmiş bunlar. Bir saniye ya. Nasıl balık nasıl çizim oldu? Sen bunları epoksiye mi çiziyorsun? Hakikaten balıkları çizip çizip kat atıyor üstüne. Epoksi katı atıyor. Şuna bak. Bayağı balık var ya burada. Ama <laughs> hepsi çizim. Ben mesela onu tutabilirim şu an. Çok üç boyutlu hissediyorum ama çizim. Tişört alındı. Tamam, beyaz. N, K, E, bir tane de ayıcık. Aa, Winnie the Pooh. Ha, Nike yapıyor. Ay ne güzel oldu. Bu arada bence çok güzel oldu yani. Bayağı ben şu an bunu satın almak istiyorum. Yine bir tablo görüyoruz. Abi ne kadar incecik bir şeyle çiziyor ya. Şu şeye, fırçaya bakar mısınız? Bir tane teli var fırçanın. Ayrıca bu sanatçılar niye böyle fırçaları garip tutuyorlar ya? <laughs> Çok ilginç bir tutuşu var. Küçük küçük işliyor. Tablo bu kadar, uğraştığı şey şu kadar milim milim yapıyor. Çok lezzetli görünüyorlar. Eminim ki kokuları da çok iyidir. Çikolata değil mi bu? E bu çikolata bayağı lezzetlidir zaten. Hayır, bunlar mummuş. Bir saniye, ben çikolata zannettim. Bunlar şu an buzlu kahveli mum mu? Ne olur bir tane de ben satın alabilir miyim? Nerede satıyorsanız beni bulabilir misiniz şu an? Çok iyi ya. Ben de şimdi gerçekten emin oldum. Yani şu çikolatalı mum gerçekten efsane görünüyordur. Ve ayrıca ben buradan şu an buzlu kahve kokusunu alabiliyorum bak.
Ah. Snapchat değil mi ya bu? Titan falan bir şey yazıyordu. Fotoğrafın üstüne şu an telefonla oynuyor oynuyor. <laughs> Ne hale getirdi ya. <laughs> Arkadaşını şu an maymun yaptı. Sen bununla nasıl uğraştın? Kaç saattir uğraştın bununla ya? Bu abi ne yapıyor? sekiz saat falan paper rock. The Rock'ı mı keserek yapacaksın? İnanmam abi ya. Mümkün değil. Kese kese nasıl yapıyor olabilirsin? Neyi nereden keseceğini nereden biliyorsun? Buruşuk tutuyorsun mesela şu an. Açtığın zaman böyle görüneceğini nereden bilebilirdin? Yani <laughs> eğer gerçekse bak tebrik ediyorum. Abi insan kese kese nasıl yapar bunu ya? Titan yap demişler. Karpuz da nasıl titan olabilir? Ha karpuzun üstüne sen kese kese titan mı yapacaksın? <laughs> Şu an var ya sonunu aşırı merak ettim ya. Nasıl olacak bu iş? Şu an bayağı da oluyor. Çok da güzel oluyor gibi. Abi önce bence bir şey sürüyorlardır ya çürümesin diye. Çünkü karpuz yumuşar yani bir yerden sonra. Vay. Oy bu ne? Sen bunu nasıl yaptın? Umarım bunu satmışsındır, yoksa iki üç gün sonra çürüyecek yani. Bu şey değil miydi ya? Ya bir animeydi de unuttum şu an. Aa, gücünü attı. Buradan o adamı vurdu. Bu ne, çizim mi ya bu? Şu an ben çizimleri anlamadım. Ha kendi içinde böyle bir kutunun içerisinde yapmış. Ha bu videoyu nasıl çektiğini gösteriyor şu an. Ha anladım. <laughs> Adam kendi stüdyosunu yapmış ya evde, şuna bak. Baya ben hikayeyi gördüm. Hayatınızda gördüğünüz bütün o ağaç işçiliğini, işte ağaç oymalar falan, onları unutun abi. Bu nedir ya? Bir insan ağaçtan bunu nasıl yapabilir <laughs> abi? Ne kadar ince işçilik. Şuna bak, ne kuşu bu? Bu kartal mı? Her neyse artık bayağı güzel duruyor yani. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. TikTok'taki efsane yetenekli ve yaratıcı insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.